Selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bu videomun konusu yurt dışındaki aracımı iki yıl, e, yurt dışı plakalı olan aracımı iki yıl Türkiye'de bırakabilir miyim? Ee, bunları defalarca konuştuk fakat e, internette de önüme düşüyor. E, çok e, bilgi kirliliği var. Her kafadan bir ses çıkıyor. Bırakırsın diyor, bırakamazsın diyor. dört sene var diyor. Al plakaları diyor, getir diyor. TÜV al geri dön diyor. E, saçma sapan şeyler dönüyor arkadaşlar. Ben gerçi evvelki videolarımda bu tip şeylere, e, olaylara değindim, dokundum. Fakat videonun içinde olduğu için onlar pek e, göz önüne çıkmadı. Bununla ilgili direkt bir video yapmak istiyorum arkadaşlar. En azından e, bu bilmeyen arkadaşlara da bu linkimi gönderirim. Bu link üzerinden faydalanabilirler. Çünkü ben bunları birebir yaşayan bir insanım. Bunları yaşadım, gördüm. Yaşadım, yaşayıp da gördüklerimi sizlere anlatmak zorundayım arkadaşlar. Kulaktan dolma bir iş yapmadım. Birebir yaşadığım için bu videoyu e, size aktarmak istiyorum. Yabancı plakalı aracı Türkiye'de iki yıl bırakmak mümkün mü? E, mümkün ama e, gerekli şartları sağlarsanız mümkün ama sağlayamazsanız mümkün değil arkadaşlar. Bir gün bile eksik olsa sizin arabanızı Türkiye'ye sokmuyorlar. Sokmuyorlar derken sizin e, Türkiye'ye giriş yaptığınız gişedeki memur e, onun inisiyatifi yok, sok, sokmam diyebilir. Fakat size bir e, olanak tanıyor. Gidin diyor yandaki binaya diyor. Müdürle, şefle görüşün diyor. O bir e, size kolaylık yaparsa yapar diyor. Yani topu bir üstüne atıyor. Onlar da genellikle kısa bir süre, yani siz iki yıl diye gidiyorsunuz. Arabamı bırakacağım diye gidiyorsunuz. Fakat dört haftada geri dönmek zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Bir gün veya iki gün eksik olsa bile son yüz seksen beş günde oraya girme şansınız olmuyor. Ya da iki yıl diye gittiğiniz yerde dört hafta size bir mühlet veriyorlar arkadaşlar. Fakat bu farz et iki yıl siz bunu aldınız. Fakat bu iki yıl süreçte bu kanunun, yani size verilen bu hakkın delineceği olaylar var. Onlara da e, değineceğim. Yani tamamen e, gümrük çerçevesinde o iki senelik hakkınız bir anda yok olabiliyor. İhlaller var. O da o ihlaller de e, şöyle söyleyeyim. beş tane yapılan hata var ki yapı, o hatalar yapılıyor. E, ve size verilen bu hak deliniyor arkadaşlar. Apar topar arabanız ya gümrüğe çekiliyor ya da e, yurt dışı oluyor. Ağır para cezası ödüyorsunuz. E, bunları teker teker size anlatacağım arkadaşlar.
E, yabancı plakalı Türkiye'de aracı Türkiye'de iki yıl bırakmam mümkün mü? Mümkün ama şunları göz önüne almak lazım. Bazı gerçekler de şaşırtıyor. Türkiye'de yabancı plakalı araç süresi dolarsa ne olur? Çoğu kişi bilmiyor, zamanı ayarlayamıyor, umursamıyor. Ondan sonra cezalı duruma düşüyor. Yani arabanın değeri kadar e, vergi alıyorlar. O yüzden e, üstüne e, ceza geliyor. Astarı yüzünü geçiyor arkadaşlar. Yani yurt dışı plakalı aracınızı Türkiye'ye getirmeden evvel bunları göz önünde bulundurmanız lazım, izlemeniz lazım. Yani yedi yüz otuz gün kuralı oluyor bu. Emekler hariç, ona da değineceğim. yedi yüz otuz gün kuralında yabancı plakalı araç sahiplerini bekleyen büyük riskler var. Dediğim biraz evvel dediğim gibi o riskler beş maddeden e, oluşuyor. Maddenin birisi para cezasında kurtarabiliyorsunuz. Onun videosunu zaten e, son videomda yaptım. O videoyu e, şeyi e, şıkkı. Para cezasını kurtarabiliyorsunuz ama diğer öbür dört tane olan olay sizin yani o yedi yüz otuz günü e, darmadağın edebilir arkadaşlar. O yüzden bu videomu can kulağıyla dinlemenize fayda var. Türkiye'de yabancı plakalı araçla yapılan en büyük hata zaten bu dediğim hatalar, bu beş hata. Türkiye'deki yabancı plakalı arabam kaç yıl kalabilir? Net ve basit anlatım arkadaşlar. Kaç yıl kalabilir? Sizin yüz seksen beş günü tamamlamışsanız iki sene size bu hakkı veriyor. Ama şimdi şöyle veriyor derken siz Türk vatandaşı mısınız? Ne bileyim, mavi kartınız var mı? Yoksa yabancı vatandaş mısınız? Yabancı vatandaşlara şöyle, yabancı vatandaş olduğunuz zaman, başka bir ülkenin vatandaşı olduğunuz zaman Türkiye'ye giriş yaptığınız zaman size doksan gün mühlet veriyorlar. doksan gün oturum süresi veriyorlar. Arabanız da varsa bu oturum süresi arabanızın orada kullanma süresinde aynı oluyor. O da doksan. doksan size veriyorlar, doksan arabaya veriyorlar. Yani onlara iki yıl diye bir olay yok. doksan günün sonunda arabanızı çıkartmak zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Süre bitince ne olur? Araç Türkiye'den dışarı çıkarılacak. Çıkarılmazsa gümrük vergileri artı ceza uygulanıyor. Araç kaçak ithal sayılıyor arkadaşlar. Size çünkü e, geçici ithalle aracınızı Türkiye'ye e, verilen bir hakla Türkiye'ye sokuyorsunuz. Fakat bu prosedüre uymazsanız siz geçici ithal hakkını e, delmiş oluyorsunuz. O yüzden olay e, kaçakçılık olayına giriyor. Ondan sonra işler çok büyüyor, sarpa sarıyor. O yüzden e, zamanında girip zamanında çıkmak lazım. yüz seksen beş gün e, alıcı yüz seksen beş günü tamamlayan arkadaşlar Türkiye giriş tarihinden itibaren o iki sene işlemeye başlıyor. Ama o süre içinde arabanızı çıkarttığınız zaman tekrar yurt dışında yüz seksen beş gün kalırsanız tekrar iki sene size hak veriyorlar arkadaşlar. Evet, e, en sık yapılan hataları ben size söylüyorum şu anda. <clears throat> Türk vatandaşının Arabanızı soktunuz. Türk vatandaşının aracı kullanmasına izin vermek. Bu biraz evvel dediğim gibi kaçakçılık kapsamında değerlendiriliyor ve araç bağlanabiliyor. Arkadaşlar şimdi şöyle de bir şey var. Polis mi riskli, gümrük mü riskli? Benim açımdan gümrük daha riskli. Onu da biraz sonra açıklayacağım size nasıl bir risk olduğunu. Polis de trafik cezası olarak e, paranızı ödeyebiliriz ama e, gümrüğe yakalandığınız zaman bir uygunsuz, yani kural dışı harekette e, hem para cezası hem de e, çok güçlükler yaşayabilirsiniz. Aracınız gümrüğe çekilir, biraz evvel dediğim gibi yurt dışına e, çıkışı mecburen yaptırılır ve bir dahaki sefere sizin kaydınıza, sicilinize işleniyor. Bir dahaki sefere o yüz seksen beş gün tamamladıktan sonra yurt Türkiye yurt dışından Türkiye'ye girişte size problem yarata-, yaratabilir arkadaşlar. Çünkü sicil bozuluyor. Bu yüzden e, çok dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Evet, birincisi eşinize, dostunuza bu süreç içerisinde arabanızı vermek. Yani ver şu arabamı bakkala gideyim, çakkala gideyim, böyle bir olay yok arkadaşlar. Birinci derecede akraba olmadıktan sonra, e, yurt dışı oturumu olmadıktan sonra sizin belli istisnalar dışında arabayı başkasına verme şansınız yok. İkincisi aracı satmak, kiralamak veya ticari olarak kullanmak. Bu da geçici ithalat haklarının, hakkının kötüye kullanımı sayılıyor. Aynı şekilde e, bu da bu sizin e, aldığınız süreci deliyor arkadaşlar. E, sizi zor durumda bırakabiliyor. Üçüncüsü araçla Türkiye'den çıkmak, yurt dışına gitmek. Tamam, gümrüğe bırakmıyorsunuz. Eskiden gümrüğe bırakılıyordu. Şimdi taahhütname veriyorsunuz. O bir para cezasında, o para cezası da on bir bin küsür lira. O da yeni oldu, yüzde yirmi beş zamla. Onunla kurtarabiliyorsunuz. Ama diğerleri arkadaşlar e, daha ağır bir karşılık buluyor sizin bu yaptığınız hatalar karşısında. Dördüncüsü ne? E, sigorta muayene geçerli değilken kullanmak arkadaşlar. Eğer aracınızın sigortası, muayenesi, şimdi çok okuyorum e, sosyal medyada. Arabamın muayenesi geçti, e, ben Türkiye'de muayeneye bakmıyorlar, ben muayenesiz Almanya'ya gelsem ne olur? Bulgaristan, Sırbistan herhangi bir geçtiğiniz ülkelerde Türkiye'de bakmıyorlarsa baktıkları an size para cezası kesecekler. Para cezası olmasa bile e, muhtemelen sizin üzerinizden para koparmaya çalışacaklar. Hepsini geçtim. Bir kaza olsa ne olacak? Sizin aracınızın muayenesi yok, sigortası yok. Haklı bile, yüzde yüz haklı bile olsanız haksız duruma düşeceksiniz arkadaşlar. O yüzden sigorta ve muayenesi geçerli değilken araç kullanmak sakıncalı arkadaşlar. Bu Ezelden beri böyle. Türkiye'de de Türkiye'de her arabanın kaskosu yok. Yani Almanya'da bile her arabanın kaskosu yok. Fakat Türkiye'de zorunlu trafik sigortası olmadan araç bir metre ilerleyemez. Anında polis aracı bağlıyor. Bu elli sene evvel de böyleydi. Şimdi de böyle, ileride de böyle olacak. O yüzden en azından sizin zorunlu trafik sigortası olması gerekiyor. E, sigortası olmayan bir araba, muayenesi, muayenesi geçerli olmayan bir araba, bu da gümrük işlemini geçersiz hale getiriyor arkadaşlar. O yüzden çok dikkat etmek lazım. Yani sigorta ve muayene e, geçerli değilken kullanmak e, sizin yüzde yüz risk almanızı sağlıyor. O yüzden çok dikkatli olmak lazım. Kısacası tek cümle, <coughs> en büyük hata nasıl olsa iki yıl var deyip süreyi, kullanım kurallarını ve çıkış zorunluluğunu ciddiye almamak. Ya birkaç gün geçse de bir şey olmaz. Ee, idare ederler falan filan. İşte o olmuyor. Ee, eğer hakikaten e, bilgi sahibi memura denk geldiğiniz zaman, çünkü çoğu memur e, bazı konuları, bu yabancı araçlarla ilgili konuları tam bilmiyor. Bilmediği için de sizi alıyor. Sadece G B T'nize bakıyor. Zaten yabancı kimlikte G B T'yi okuyamıyor. Size geçin gidin diyor. Ama e, bilgi sahibi bir memur bunu derinden incelerse başınız ağrıyabilir arkadaşlar. O yüzden bu konularla ilgili çok e, dikkatli olmak lazım. En önemlisi dediğim gibi sigortasız yakalanmak gümrük kuralını ihlal sayılabiliyor. Sadece trafik cezası değil, gümrük açısından, açısından da risk yaratıyor. Neden gümrük ihlali sayılabiliyor sigorta? Sigorta çok önemli. Türkiye'ye giren yabancı plakalı araçların Türkiye'de geçerli sigortası, yani o green card, şimdi normal aldığımız o beyaz A dört kağıdına basılmış kağıt sigortası ve Türkiye'nin açık olması zorunludur arkadaşlar. Sigorta yoksa veya tarihi geçtiyse, geçersizse geçici ithalat hakkı geçersiz sayılabiliyor. Ne oluyor? Para, para cezası da değil. Gümrük işlem başlatabiliyor arkadaşlar. Çünkü sigorta geçici e, ithal şartlarından biri olduğu için devreye gümrük giriyor. Geçici ithalat hakkı otomatik olarak da bu şekilde geçersiz hale geliyor. Ceza, vergi, hatta araç üzerinde işlem yapılabiliyor arkadaşlar. Sigorta e, çok önemli. Girişte zorunlu belgelerden biridir. Çok e, bir ülke sormuyor. Avrupa Birliği ülkeleri sormuyor. Ama siz Türkiye'ye girdiğiniz zaman sizin sigortanız yoksa o yüzden başınız ağrabilir. Trafik açısından da cezası var. Sigortasız yakalanırsanız ayrıca trafik cezası ve aracınızı biraz evvel söylediğim gibi men gibi işlemlerle o trafik mevzuatına giriyor, karşılayabilirsiniz. Arabanızı anında bağlayıp otoparka çekerler. Para cezası alırsınız arkadaşlar.
Sigortasız araç kullanmak e, sadece trafik suçu değil, aynı zamanda da geçici ithalatın şartını bozduğu için gümrük sorunu biraz evvel dediğim gibi yaratabiliyor arkadaşlar. Evet, yani e, en riskli senaryo ne olur? Sigorta bitti ama araç Türkiye'de kaldı. Polis yakalarsa mı yoksa gümrük tespit ederse mi daha riskli? Hangisi daha riskli? Onu da sizlere şu anda bir anlatayım arkadaşlar. Genelde daha riskli olan gümrük ihlali, sadece polis değil. Nedenini size e, net olarak anlatayım. Polis yakalarsa olayın e, trafik tarafını düşünür. Risk orta risk. Sizin aracınız böyle yakalanırsa, polis yakaladığı zaman orta risk bir tehlike oluyor. Ne olabilir? Trafik cezası, araç trafikten men, sigorta olana kadar aracı bağlama. Bu daha çok trafik mevzuatı ihlali <coughs> sayılıyor. Fazla e, yüksek risk taşımıyor. Ama işin içine gümrük girerse, gümrük tespit ederse daha ağır bir senaryoyla karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Risk çok yüksek. Çünkü yabancı plakalı araçlar Türkiye'de sürekli gümrük gözetimi altında kabul ediliyor. Çünkü bedelsiz ithal olarak siz bedelsiz geçici ithal statüsüne giriyorsunuz arkadaşlar. E, o yüzden e, gümrük kontrolü altındasınız. Geçici ithalat bir hak değil, şartlı izin sayılıyor arkadaşlar. Siz o hakkı size veriyor ama o hak sizin yani e, sizin süresiz orada kalacağınızı e, göstermiyor. Şartlı olarak size izin sayıyor. Sigorta gibi şirketler il, şartlar ihlal edilirse geçici ithalat hakkı iptal olabiliyor. Ne oluyor? Arabanız aynen paket oluyor. Sizle beraber Türkiye'ye bir sürü cezalar ödedikten sonra bunlar ne? Ceza artı vergi artı araç işlemleri gibi e, olaylarla karşılaşabilirsiniz. Sigortasız kullanım, muafiyet iptal riski, araç izinsiz kullanım. Dediğim biraz evvel dediğim gibi kaçakçılık kapsamına giriyor. Sonuç para cezası artı araca el koyma ihtimali. Ayrıca yabancı plakalı araçların Türkiye'de sigortalı olması zorunludur. Bunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Fakat buna dikkat etmeden o e, sigorta üzerindeki gideceğimiz ülkenin üzerinde çarpı varsa problem yaşıyorsunuz. Yani sınır kapılarına yaptırıyorsunuz, gidiyorsunuz kuyruğa giriyorsunuz, acayip rakamlar ödüyorsunuz. O yüzden Türkiye'ye gitmeden evvel bunların hepsini e, kontrol etmeniz gerekiyor. E, dediğim gibi gümrük olayı en kötü senaryo. Bu işin en kötü senaryo, senaryosu gümrük açısından. Kanunlara göre bazı ihlaller kaçakçılık kapsamında değerlendirilebiliyor. Çünkü olayın içine girdiğiniz zaman gümrük trafik açısından bakmıyor. Olaya kaçakçılık açısından bakıyor. Çünkü yabancı plakalı arabayı nasıl siz orada Türkiye'de bırakıp taahhüt vermeden dışarı çıkıp dönüşte ceza yerseniz aynı şekilde sizin orada aracı sattığınızı, kiraladığınızı, parçaladığınızı, ne bileyim bir yerlere hediye ettiğinizi falan düşünebiliyor.
O yüzden e, bunlar kaçakçılık kapsamında değerlendirildiği için araç müsaderesi oluyor bunlar. El koyma, vergi artı ağır idari cezai sonuçlar gibi e, ile karşılaşabiliyorsunuz. Kısacası arkadaşlar, yani polis yakalaması riskler genelde trafik cezası, gümrük, araç artı vergi artı yaptırım riski. Yani gümrükle oynamayacaksın. Gümrükle şaka olmaz arkadaşlar. En azından bir internette görüyoruz, havalimanında bavulu açtığı zaman ıcığını cıcığını soruyor ama böyle bir olayı da sizde yakaladığı zaman artık bunun affı yok. Yani özetlersek sigortasız yakalanmak trafik cezasıyla başlayabilir ama gümrük süre, sürece girerse sonuç çok da ağır olabiliyor arkadaşlar. O yüzden <coughs> dikkatli olmak lazım. Gerçekte en çok yapılan hata ne biliyor musunuz? Yani ben buna şahit de oldum. Aracı başkasına kullandırmak en çok bu tipte yakalanmalar oluyor arkadaşlar. Yabancı plakalı aracınızı Türkiye'de yaşayan bir akrabanıza, vatandaşınıza arabayı kullandığınız zaman arkadaşınıza veya herhangi birisine, araç sahibi araçta yok. Risk kaçakçılık kapsamına giriyor. Araç bağlama artı ceza riskiyle karşılaşabiliyorsunuz. Çünkü yabancı plakalı aracı genelde sadece hak sahibi kişi kullanabiliyor. O hakkı o kişi elde etmemişse onu kullanamıyor arkadaşlar. Süreyi aşmak yedi yüz otuz gün. Nasıl olsa iki yıl var diye yanlış hesap yapılıyor. Risk, gümrük vergisi, para cezası, araç işlemleri bağlama gibi şeylerle karşılaşabilirsiniz. Şöyle de bir şey oluyor. Araç Türkiye'deyken araç sahibi yurt dışına çıkıyor. Örnek, aracı Türkiye'de bırakıp uçakla çıkıyor. Aracı birine emanet ediyor. Böyle bir şey yok. Sizin üzerinize kayıtlı aracı siz kimseye emanet edemezsiniz. Sizin aracınız Türk plakalı bir araç değil arkadaşlar. O yüzden e, aracınızı birisine emanet edip sen bu araca e, sahip ol, ben yurt dışına gidiyorum, bir hafta on gün iki ay sonra geleceğim diye yok. Risk, büyük risk, gümrük ihlali sayılabiliyor. Gümrük gözetiminde araç çekiliyor arkadaşlar. İşte sigortası bitmiş, en çok yakalanan zaten bunlar sigortası bitmiş araçla yakalanmak, aracı ticari işte kullanmak, aracı satmaya, devretmeye, bu gibi işlere girmek arkadaşlar ee, çok riskli bir olay. Gümrüğe düştüğünüz zaman e, esas problemler başlıyor. Evet, yine on sekiz dakikalık bir video oldu. Aslında bu videonun içine daha başka konular koyacaktım ama yani her video e, kapak resmine uygun olsun diye yapıyorum. Bir sonraki videoyu e, kafamda zaten tasarladım. Onu da en kısa zamanda size e, yayınlayacağım. Göstereceğim arkadaşlar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Abone olmayı, like vermeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın Stuttgart'tan.